Ayasofya Camii Kebir'inde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına, ruhuna bir mevlid okutma talebinde bulunduk ve bu yetkililer tarafından reddedildi. Öyle bir durumla karşı karşıyayız ki kıymetli dostlar, çıkıp da şunu da soramıyoruz: Sen kimin mekanından kimi kovalıyorsun? Bu İstanbul ki arkadaşlar 4.5 yıl işgal altında kalmış bir şehir. Evet, bu İstanbul'un birinci Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han. Ama bu İstanbul'u işgalden kurtaran ikinci Fatihi de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu da onlara öğreteceğiz. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Dolar olmuş 13 lira. Kimsenin sesi çıkmıyor. Hükümet yetkilileri çıkıp Japon yenini örnek vererek doların 13 lira olmasını adeta aklamaya çalışıyorlar. Eskiden 6 ay önce İBAN yollar cebinizdeki paraları alırlardı. Şimdi iki çift laf ediyorlar, döviz alıyorlar, cebinizdeki parayı bu şekilde iç ediyorlar. Ama buna da bir ekonomik kurtuluş savaşı diyorlar. Bakın bu kitap, kırmızı kaplı kitap diyorum ben buna. Milli Ekonomi Modeli. Bunun içinde yazıyor. Kardeşim, her şeyini ithal ediyorsun. Her şeyini. Bugün buğday bile ithal. Bu kitapta ne diyor? Ülkeler ihracatlarını artırıp cari açıklarını kapatacaklarını düşünürler. Halbuki yabancı sermayenin ihracatı ülkenin cari açığına hiçbir katkı sağlamaz. Bugün baktığınızda ülkemizin en ciddi ihraç kalemi nedir? Otomobil. Otomobil nedir? Bizim bütün parçalarını ithal ettiğimiz, teknolojisini ithal ettiğimiz, daha sonra çıkıp ihraç ettiğimiz üründür. Sonra bir de araba ithal ediyoruz. Bunu şuna benzetiyorum. Hani önce ihraç ediyoruz, sonra ithal ediyoruz. Arog'ta Arif diyor ya, Ceku çocuğumuzu Gora'da dünyaya getirelim, oradan bir daha dünyaya mı getirelim gibi. Malı önce yolluyoruz, ondan sonra geri getiriyoruz.
Bunun gibi bir şey. Yani ekonomik anlamda tamamen safsatadan ibaret, saçmalıktan ibaret ve sizleri bizleri fakirleştirmeye yönelik bir politika izliyorlar. Bakın her şeyimiz özelleştirildi. Şeker fabrikalarımız, devletin kurduğu bankalar, kağıt fabrikalarımız, çimento fabrikalarımız, madenlerimiz, altın madenlerimiz, bor madenlerimiz, her şeyimiz özelleştirildi. Peki ben şimdi yetkililere soruyorum. Kardeşim sen Aselsan'ı özelleştirir misin? TUSAŞ'ı özelleştirir misin? Niye bu kadar benim kıymetli evrakımı, madenimi, bütün servetimi özelleştiriyorsun? Sen A Haber yayın yapabilsin diye bütün devletin imkanlarını seferber ediyorsun. Benim çiftçim üretim yapabilsin diye niye imkanlarını seferber etmiyorsun? Bir yayın organı 750 milyon dolar banka kredisi aldı. Başka bir yayın organını satın aldı. Şimdi ben buradan talibim, söylüyorum. Ben yarın Ziraat Bankası'na gideceğim. 750 milyon dolar kredi alacağım ve Baykar Holding'e, o uçaklar uçuruluyor ya, SİHA'lar, o fabrikaya ben talibim. Yarın bana onu verecekler. Siz de benim arkamda mısınız? Oradan ben krediyi alacağım, o fabrikayı bana ver. Sen 50 milyon dolara tank fabrikasını Katar'a satmadın mı? Yerdeki savaş malzemesi havadaki savaş malzemesinden daha mı kıymetsizdi? Ben de gidiyorum yarın kredimi istiyorum. Baykar Holding'e de talibim arkadaşlar. Buradan sesleniyorum. Neymiş? Faiz harammış. Yeni öğrenmiş yetkililer faizin haram olduğunu. 20 senedir sanki ülkeyi ben yönetiyorum. Sanki televizyonlara çıkıp çocuğuma krediyle faizle gemicik aldım ben diyorum. Bugün çıkmış diyorlar ki faiz haram. E günaydın arkadaşım. Hadi delikanlıysan hodri meydan diyorum. Senin 3 tane devlet bankası sayalım. Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası. Devletimizin bankaları. Geçen yolda gidiyorum, Halkbank'ın önünde yazıyor. Önce halkız, sonra banka. Sen bu bankalarla benim çiftçime, benim asgari ücretlime, benim işçime, benim esnafıma sıfır faizle kredi ver. Elinden tutan mı var? Sen faiz haram diyorsun. Bu bankalar 750 milyon dolar krediyi, faizi elin oğluna verip parasını geri almazken iyi.
Bir tane ünlünün 10 milyon lira kumar borcunu kredilendirip yardım ettik derken iyi ama şu vatandaşa gelince yüzde bilmem kaç faizle şunu alacaksın. Ya elinden tutan yok. Hükümet senin. Kimsenin lafını dinlediğin de yok. Şu millete faizsiz krediyi ver. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nden prens mi, kral mı, prenses mi ne bilmiyorum. Tabii o hüküm düzenini. Bir tanesi geldi. Davullarla, zurnalarla karşılandılar. Düne kadar neler söylendiğini bütün basında çarşaf çarşaf gördünüz. Ben size çok farklı bir bakış açısıyla bir şey söyleyeceğim. Bakın bu Türkiye'nin dış politikasını ilgilendiren bir husus. Sen Birleşik Arap Emirlikleri ile oturup kalkarsan Doğu Akdeniz'i kaybedersin. Ama sen Suriye ile Esad'la oturursan, Mısır'la oturursan Doğu Akdeniz'i kazanırsın. Şimdi bu ülkenin Kürdünü, Lazını, Türkünü, Çerkezini, Alevisini, Sünnisini, sağcısını, solcusunu, kabadayısını, beyefendisini tamamını bir araya getirebilecek tek duruş bağımsız Türkiye duruşudur. Enflasyon %19, yeniden değerleme oranı diye bir şey var. Ben ta Mersin programımızda yanılmıyorsam bundan bahsettim ve hatırlattım. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanım, enflasyonu %19 senin TÜİK'in açıklıyor. O zaman yeniden değerleme oranını %19'un üzerinde açıklamayacaksın. Anlaştık mı dedim. Ben anlaştığımızı varsayıyordum. Bugün baktık yine açıklamışlar %36. Yani öyle bir kandırmacanın içerisindeyiz ki uyutuluyoruz. Ama bugün tartışmamız gereken şey, bugün gündemimizde olan olması gereken şey, mevcut hükümetin Türkiye'yi sürüklediği bu noktadan sonra ya acaba önümüzdeki seçimde bunlar %3 oy alabilir mi olması gerekirken biz bugün bunlar %50 oy alır mıyı tartışıyoruz. Bakın bu çok acı bir eğitim sorunudur arkadaşlar. Bugün yaşadığımız ekonomik tablo planlı bir soygundur. Bunu ekonomik bir gerekçeye oturtmaya çalışmak cehaletten öte hiçbir şey değildir.
Ha ben bunun doğru olduğuna inanıyorum. Ben bunu samimiyetle yapıyorum. Nasıl yapıyorsan yap kardeşim. Niye yapıyorsan yap. Bu yanlıştır. Şu milletin bir gecede cebindeki 100 lirası 50 liraya düştü. Evinize bir hırsız girse bir gece cebinizdeki 50 liranızı alıp gitse günlerce polisi, emniyeti, karakolları ayağa kaldırırsınız. Yaşadığımız durum buydu. Bundan bir hafta önce bir gecede %50 fakirleştik.